Elazığ'ın kadim ilçelerinden Baskil ilçesi, tarihi tüm varlıklarıyla, tarihi değerleriyle ön plana çıkan bir ilçe. Biz de Baskil Kaymakamlığı olarak bu tarihi kadim ilçemizin tarihi değerlerini, kültürel varlıklarını ortaya çıkarmak, insanlarımıza, e, çevremize onları e, sunmak üzere önemli değerli çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Baskil Şeyh Hasan Köyü'nde bulunan tarihi mezarlıklarda yaptığımız çalışma e, çalışmadır. E, biz Baskil'deki Şeyh Hasan Köyü'nde tarihi mezarlıklar üzerinde e, üniversitemizde işbirliği yaparak ortak bir çalışma yürüttük ve orada tespit edebildiğimiz yüz otuz dört mezar taşının hem fotoğraflanmasını, daha sonra onların bilgisayar ortamına aktarılmasını, üzerindeki yazıların tek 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 okunması ve günümüz Türkçesine çevrilmesi işini e, üniversitedeki ekibimizle birlikte e, yerine getirdik ve nihayetinde ortaya çıkan bu çalışma sonucunda e, elimde gördüğünüz gibi e, bir kitap haline getirdik. yüz otuz dört tüm e, mezarın burada fotoğraflanması, üzerindeki yazıların Türkçe'ye çevrilmesi işlemi bulunmaktadır. Özellikle bu bölgede e, Osmanlı ve Selçuklu dönemine ait mezarların bulunması, oradaki kumandanların mezarının olması, tarihi, e, tarihi tanıtma açısından bu kültürel, bu var, e, buradaki, bu topraklardaki, Baskil topraklarındaki tarihi değerin ortaya çıkması bakımından çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, biz Baskil Kaymakamlığı olarak elbette sadece bu çalışmayla değil, tarihi, kültürel varlığı, varlıklarımızı, burada yer alan e, önemli e, eserlerimizi tanıtmak, bunları ortaya çıkarmak ve bunların korunmasını sağlamak amacıyla önemli çalışmalar yapmaya e, devam ediyoruz. Bu zamana kadar yaptığımız çalışmanın üzerine yine bundan sonra e, benzer çalışmalar yapmayı da e, düşünüyoruz. Bundan önce e, Baskil'imizi tanıtan broşürler hazırlamıştık. Baskil'e gelen ziyaretçilerimizin daha rahat gezebilmeleri, daha verimli çalışma yapabilmeleri amacıyla e, Baskil gezi haritasını oluşturmuştuk. E, daha önce bir sempozyumda yapılmıştı zaten Baskil ile ilgili. E, İnşallah bizler de bundan sonraki çalışmalarımızda gayret ederek Baskil'in tarihi varlıklarını, değerini ortaya çıkarmayı hedefliyoruz, düşünüyoruz. E, biz bu çalışmaları önümüzdeki günlerde daha da devam ettirerek artırmayı planlıyoruz. Ben bu çalışmada emek harcayan üniversitedeki Korkmaz Şen hocamız ve ekibini, e, yine aynı zamanda destek veren arkadaşlarımın tamamına, herkese teşekkür ediyorum. E, bunun yanında e, vatandaşlarımızı, tüm herkesi, Elazığ hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı, hemşehrimizi, herkesi Baskil'deki bu tarihi mezarlıkları görmeye, e, diğer tüm varlıklarımızı e, tespit etmeye, görmeye davet ediyoruz. Hemen e, Fırat'ın yanı başında Mor Ahron Kilisesi var. E, Kartal Yuvası'nı andıran harika bir yer. Aynı zamanda Kareli Kanyonumuz var. Oraya insanları ziyaretine e, davet ediyoruz. E, aynı şekilde E, Tomisa Kalemiz e, ve yine pek çok eserimizle birlikte Baskil çok önemli bir e, tarih turizmi anlamında, e, kültürel turizm anlamında e, harika bir rota e, durumunda. Biz işte bunu şu anda kapsamlı bir çalışmayla daha nitelikli hale getirmeyi ve insanlarımıza, insanlarımıza, ziyaretçilerimize sunmayı ümit ediyoruz. Baskil Kaymakamlığı olarak tarihine, kültürüne sahip çıkan bir nesil yetiştirmek amacıyla da bu eserleri hazırlayıp insanlarımızın, gençlerimizin, akademisyenlerimizin, ziyaretçilerimizin e, istifadesine sunacağız. Umarım Baskil hak ettiği bu anlamda tarihi değerleriyle hak ettiği yere ulaşacaktır. E, amacımız Baskil'in tüm e,